1 2 3 motor. Almanya'nın en güzel keyfi şişe toplamak. <laughs> Çünkü bu geri para veriyor bize. <laughs> Görünce sanki sokaktan toplamış zannederler lan. <laughs> Kim bilir bu kadar su içtiğimizi.
Evet arkadaşlar.
Sanki ya yaşam bir sokakta topluyorlar ya, onlara benzedik.
Sokaktan topluyorlar. Bunlar para para.
Ama içtik o kadar. Şuna bak be. Şişelerini. Ben şimdi kavga ederim onlarla.
Evet arkadaşlar, iki torba şişe götürüyoruz. Çöp torbası, bakalım ne kadar para çıkacak. Tam da arabasını almışım ha. Tekeri patladı.
<laughs> Dakika bir gol bir. <laughs> Ben düşünüyorum şu an.
Sorry. I'm sorry.
Şuraya gidene kadar
Evet arkadaşlar, bankaya geldik. Burası
Ben keşke çekirdek getirseydim. Bu uzun zaman alır. Şuraya oturup şemşamer çiterdim.
5 dakikada bitiririm bunu.
Yemin ederim aklımdan kış da geçmiyor değildi.
Evet arkadaşlar, tam 39 euro 25 sent. Alışveriş yaptık. Tabii 39 euro 25 senti geçtiği için biz de ekstra 5.82 ödedik. Yani toplam kısacası tam 45 euro tuttu. Yani gördünüz işte. 45 euro para verdik o iki Red Bull, bir yağ, bir soğan. Karşılaştırmasını siz yapın. Lidl'e girecek mi?
Bir şeyler vermiyor
Toplam 45 euro tuttu. Burada TL olarak 1600 lira.
Yok ya. Bura daha pahalı bence.
Bura pahalı mı?
Yok. 1600'e ben orada ne alabilirim?
Bakalım yarın bir gün Kayseri'ye gittiğimizde bir de orada alışveriş yapalım. Nasıl? Bir karşılaştırma yapalım.
BİM'e gidelim, BİM mi?
Bir de Türklerin geleceği yerlere milletin.